Herkese merhaba. Esports World Cup Suudi Arabistan'ın Riyad şehrinde düzenlenecek dünyanın en büyük e-spor turnuvalarından biridir. 7 Temmuz 24 Ağustos 2025 tarihleri arasında gerçekleşecek bu dev etkinlik 24 farklı oyunda 25 turnuva ile toplam 70 milyon dolar aşan ödül havuzuna sahip. Valorant turnuvası EWC'nin ilk haftasında gerçekleşecek ve 16 takım 1 milyon 250 bin dolarlık ödül havuzu için kıyasıya mücadele edecek. Her bölgenin VCT Stage 1'de ilk iki sıraya yer alan takımları ana etkinliğe doğrudan davet edildi. Diğer temsilciler ise açık elemeler yoluyla turnuvaya katılma hakkı kazandı. PEXA Bülten'in bu bölümünde EMEA bölgesi daha detaylı olmak üzere açık eleme turnuvalarını ele alacağız. Açık elemeler iki aşamadan oluştu. İlk aşamada Stage 1'in alt 8'lisi kozlarını paylaştı. Buradan galip gelen takımlar ikinci aşamaya yükseldi. Stage 1'i 3. ve 4. bitiren takımlar ise doğrudan ikinci aşamadan başladı. EMEA elemelerin ikinci aşaması Team Liquid ile FUT arasındaki seriyle açıldı. FUT'un seçtiği Haven haritasında Liquid 13-6'lık skorla galip gelerek seride 1-0 öne geçti. Split haritasında ise temsilcimiz FUT rakibine yanıt veremedi ve seriyi 2-0 kaybederek lower'a düştü. Gün diğer temsilcimiz BBL ile Karmine Corp arasındaki seriyle devam etti. Seriye hızlı bir başlangıç yapan BBL Ascent haritasını 13-9 kazanmayı başardı. Haven haritasında ilk yarı başa baş geçse de ikinci yarıda temsilcimizin sergilediği kusursuz performans seriyi kazanmalarına yetti. Bu sonuç ile birlikte Karmine Corp FUT'un rakibi olurken günün galipleri elemelerin ilk EWC bileti için birbirleriyle eşleşti. İkinci gün kritik BBL Team Liquid serisiyle başladı. Daha önce Stage 1'de Toronto bileti için karşı karşıya gelen iki ekip bu kez Riyad bileti için kozlarını paylaştı. 5 maçlık seri Liquid'in iddialı haritası Lotus ile açıldı. Harita 13-11'lik BBL zaferiyle sonuçlandı ve temsilcimiz seriye 1-0 önde başladı. İkinci harita Icebox'ta ise çekişmeli geçen ilk yarının ardından Liquid ikinci yarıda round vermeyerek 13-6 kazandı ve seriye 1-1'lik eşitlik getirdi. Üçüncü haritada rekabet devam etti. Başa baş geçen mücadelede son gülen BBL oldu ve seri 2-1'e geldi. Seri BBL'in seçtiği Haven haritasıyla sürdü. Haven'ı 13-11 kazanan BBL Stage 1 intikamını aldı ve seriyi 3-1 tamamlayarak galibiyete ulaştı. FUT ile Karmine Corp arasında oynanan karşılaşmada kaybeden eleneceği seri 1-0 KC galibiyetiyle başladı. İkinci haritada da üstünlüğünü sürdüren KC seriyi kazanarak FUT'u turnuvadan eledi. EWC 2025'in son EMEA bileti için elemelerin son gününde Team Liquid ile Karmine Corp 5 maçlık bir seride karşı karşıya geldi. Seri Liquid'in seçtiği Split haritasında 13-7'lik Liquid galibiyetiyle başladı. KC Icebox haritasında 13-5'lik skorla karşılık vererek seriyi 1-1'e getirdi. Sonraki haritalarda üstünlüğünü koruyan Fransız temsilci KC seriyi 3-1 kazanarak Team Liquid'i turnuvadan eledi ve EWC 2025'in son EMEA biletini aldı. Amerika elemelerinde heyecanlı mücadeleler yaşandı. NRG ve 100 Thieves gösterdikleri performansla EWC 2025 ana etkinliğine yükselmeyi başardı. Pasifik bölgesinde elemeler farklı bir formatta gerçekleşti. İlk aşamada 8 takım 4'erli 2 gruba ayrılarak Bo1 formatında mücadele etti. Gruplarında ilk iki sırayı alan takımlar ikinci aşamaya geçti. Tekli eleme formatında oynanan ikinci aşamada finale yükselen PRX ve DRX EWC 2025 ana etkinliğine katılma hakkı kazandı. Çin bölgesinde ise Evolution Series 2'de başarılı olan takımlar EWC 2025'e katılmaya hak kazandı. Turnuvanın en iyi iki takımı ana etkinliğe yükselmeyi başardı. EMEA bölgesinin en yüksek ACS değerine sahip oyuncuları şu şekilde sıralandı. Derke 253 ACS, Avez 246 ACS, Profek 241 ACS, Hero 240 ACS, Ruxic 240 ACS. Amerika bölgesinde ise Oxy 283 ACS, Yay 274 ACS, Mada 256 ACS, Aspas 251 ACS, Sato 238 ACS. Pasifik bölgesi Anvi 241 ACS, Darion 237 ACS, Something 237 ACS, Ying 228 ACS, Crystal 222 ACS. Çin bölgesi Kankang 288 ACS, Kai 266 ACS, Abo 261 ACS, Spring 244 ACS, Lo King 222 ACS. Dip beşlide yer alan isimlere bakacak olursak EMEA bölgesinde Angel 140 ACS, Kicks 151 ACS, Westside 157 ACS, Flickless 160 ACS, Sadak 164 ACS. Amerika bölgesi Tex 152 ACS, Bustio 155 ACS, Com 161 ACS, Nature 162 ACS, Melser 163 ACS. Pasifik bölgesi Papi 148 ACS, Estrella 156 ACS, Nizi 158 ACS, Mindfreak 159 ACS, Wild Oreo 165 ACS, Çin bölgesi Lysor 158 ACS, Chichu 159 ACS, Viruslook 164 ACS, Siufet 165 ACS, Jenny 173 ACS. Bölgelerin en çok seçtiği ve yasakladığı haritalara göz atalım. EMEA ve Amerika bölgelerinde Icebox ve Split haritaları 10'ar kez seçildi. En çok yasaklanan harita ise 13 kez ile Haven oldu. Pasifik bölgesinde Sunset haritası 6 kez tercih edildi. Haven ve Pearl haritaları ise 13'er kez yasaklandı. Çin bölgesinde Haven haritası 9 kez oynandı. Icebox ise 10 kez banlanarak en çok yasaklama alan harita oldu. EMEA, Pasifik ve Çin bölgelerinde en çok tercih edilen ajan Omen oldu. Amerika bölgesi ise en çok Jett tercihinde bulundu. EMEA bölgesinde Reyna, Sage, Skye ve Clove tercih edilmedi. Amerika bölgesinde Deadlock, Phoenix ve Waylay seçilmedi. Pasifik bölgesinde Phoenix, Harbor, Reyna, Skye, Brimstone ve Waylay kullanılmadı. Çin bölgesinde Harbor, Sage, Clove, Brimstone ve Waylay tercih edilmedi. Pexa Bülten'in sonuna geldik. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler.
100 Thieves are very aware that that operator is in play, but Cryo with the Cosmic Divide out will clear out B halls. Spike will make its way on. Lockdown as a response. You also have a dimensional, or pardon me, a Cosmic Divide of your own if you're MIBR. How do you want to spend it?
Also, look at the two flankers as well. Need to buy a little bit of time for them to come on through. Nightfall coming in from 100 Thieves.
Pressure's on. Cryo does get detained. Here comes the play around the back.
I should die here.
Cortezia is going to go ahead and hit for the defuse. Is there enough opportunity? Boostio with the knife. Now he's got a lockdown of his own. And MIBR may have missed the timing on this. Zenum trying to defuse from the other side. We're continuing to hack and slash.
One enemy remaining.
And it's going to be 100 Thieves behind the knife of Boostio.
Second knife?
He's